Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Turmoil'in Ateş Diyarı D L C'sinin, Ateş Kapıda D L C'sinin ee, devam ediyoruz seriyi. Konuşamadım. Ne diyeceğimi unuttum bir anda. Geçtiğimiz bölümde bayağı bir geliştirme almıştık zaten. Yine ana oyundaki gibi en fazla kar eden de bizdik. Şimdi iyi gibi olacak ama yine de denemeyle anlayacağız. Tamam abi. Sen de uf uf. Bu çok iyi işte. bin beş yüz al. Atla adam dik. on tane. Kar edebildiğin kadar et şu an. Bu da çok iyi. Hmm, geçtiğimiz bölümde bize adam göstermiş ya gerçi, doğru. Şimdi geldi aklıma. Böyle bir sürü at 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 at. Hapşıracak gibi oldum ama hapşıramadım. Yani o da çok dandik ya. Şöyle yapalım. E başka yok mu hani? Şurayı bir alayım ben. Sola satalım biraz daha. Evet, güzelce bitiyor. Sağa satalım biraz daha. Karımıza bakalım. Hadi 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 hadi. altmış bin olur mu? altmış bin. altmış bin. Yok, almadı. elli yedi bin. İdare eder. elli yedi bin kazandım da <laughs> idare eder diyorum. Şu kuarslardan birini satayım. İki tane var. Ee, sıfır seksen altı, sıfır seksen dokuza satalım. dokuz yüz verelim. Açık arttırmaya gidelim. Evet, bizim mekan.
Rekabet edecek mi? Salınla. Ha, git oradan al. Allah Allah. Fiyat kırdırmak için adilik yapıyor. Süper silo önemli. Süper siloyu almam lazımdı. bir iki üç bir iki üç. Şöyle bir atalım. on tane yap. Bir de burayla anlaşayım ben. Gayet güzel. Hemen. Bu kadar mı lan yoksa? Hmm, başka yok herhalde. Neyse çıkmadı. Ganimet yok. Bu ne? Bunca açmama rağmen şurada falan çıkmasın mı? Aynen yokmuş. Kolum kaşındı. Yine kârda biz birinciyiz. Hemen ver ver ver. Ben buraya alayım yeter. Ben şuraya alayım. Oraya da gelip rakip olma da. Ver lan orayı. Sırf uğraştırıyor. Heh, bir nefes alalım verelim. bir iki üç bir iki üç.
Şöyle açalım. Şunu atalım. bir, iki, iki. Ben orayla bir anlaşayım. Anlaş. Geliştirmem lazım. Geliştir, geliştir. Hadi, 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 hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Buldu. Güzel. Buldu. İdare eder. Şurayı da şununla alayım. Bir de sağda varmış. Onu da şöyle alalım. Gayet güzel bence. Bir su içeceğim izninizle. Tamamdır. Hızlandırmaya devam. Şöyle bir kunduz atalım etrafa. Buldu, güzel. Kafayı buldu. otuz iki binle kazandık, bitti. Ee, sıfır altmış sekiz çok ucuz ya. Şurayı alayım bari ben. Oradan iyi petrol çıkacak gibi ama. Hadi başkanım. Belediye başkanlığı seçimlerini şey yap. Başkanlığı almak için parayı biriktiriyorum. Yakına at, yakına at, yakına. Yani. Binlik çek.
Yani idare eder. Çok iyi bir... Yok tamam tamam iyi iyi. Düşene kadar sat tamam. Şöyle bir at. Şöyle bir at. Sağa sat bakalım. bir, iki, üç de. Şuradan onu indir. Aslında bu fiyatlara satmak zorunda değilim. Süper silom var. Ben unuttum süper silo aldığımı. Taşma, taşma, taşma. Taşma. Güzel parça da bulduk. Ses inşallah güzel geliyor. Her video aynısını diyorum ama. sıfır seksen altı tamam. Çok para var, hadi aç. Şurayı verin bana ya. Tamam, ben alacağım. Vallahi alın o zaman. Rekabet etmeyeceğim orayı için. Alabileceğim taşkın ölçer, gaz, magma. Burada bir mızrak baş kalmış, tamam. Satacağım bir şey yoktu adama. Hiçbir şey değil de.
Şöyle çekerken şuraya bir tane yollayayım ben. Hangisi daha fazla verecek? Sağ daha fazla verdi. Şöyle atalım. Birkaç tane. Yani küçük çıktı mı da üzülüyorum ya. Büyük yer işte, bol bol petrol alayım. Bunu bir geliştireyim hemen. Yok. Yok. Bul. Yani harcanan paraya değmedi. iki bin dolar falan harcadım ama olsun. iki bin zarar ettik. sıfır doksan bir. Arazi açık arttırması. Ben alacağım lan orayı. Ben gözüme kestirdim. İyi, hepsinin parası az. Açık arttırmaya başlar. altı bin veririm. Hadi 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 hadi. on numara beş yıldız. Bedavaya aldık. Seninle hemen bir anlaşayım ben. Bana para ver. Tamam. on numara. Hadi. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Altın da bulduk. Şimdi şöyle bir yol izleyeyim.
Öyle yapalım, daha mantıklı. Gayet iyi, gayet iyi. Bayağı kar ettik ha. Devam. sıfır doksan dört, yüzde yüz, yüzde yirmi üç. Tamam. Abinin işini hallettik mi? Sana bir altın satayım ben. Hadi çok isteklisin. Kapayı da satayım. Arazi açık arttırması. Evet, ucuz yere almışız. Geri diyelim. Bunlarda yine para yok. Açık arttırmaya başlat. altı bin veririm. Tamam, sekiz bin veririm. Hadi hadi daha yüksek ver. Hadi dokuz bin ver. Bedavaya alıyoruz da. E, gereken geliştirmeyi yaptım. Hemen hatta anlaşmayı da imzalayayım. Çok dandik bir petrol çıktı. Uy. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hı. Gayet güzel. yedi tane atalım da garanti olsun.
Tamam, on beş bin de buradan kar. Şurayı alayım. Mikrofonu bir düzelteyim. Hı. O iyi, bedavaya alacağız yine. beş bin. yüzde on beş hisseyi bedavaya topladım ya. Hemen hızlıca. Tam karımızı yaptık şimdi baştan. Tamam, orada düşürdü. Sola satalım biraz da. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi. Neredesin sen? Nerede el yaptı ya? Hah, gördüm. Binlik yapalım. Biraz da sağa satalım. Bir su içeyim yine. Boğazımdaki gıcık bir geçmedi. Gün içinde oyun oynadığım için ara verip çekmiyorum öyle ya. Bugün bir tane çektim, diğerini yarın çekerim değil. Oynarken çekiyorum. Bol bol. Videoyu.
Ee, orayı sen mi aldın? Ben de burayı alayım. En berbat yeri de ben aldım. beş bin veririm başkan. sekiz bin veririm. Kaşınma. Ha, gerçekten tabii paranız yok ki. Kendi kendime rakibim. Hemen şuradan bir iki bin borç. Şunu al. Petrol değil şurada, tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oyun çok güzel ya. Böyle sade, basit. Yormuyor. Sakin. Dur sola geçelim. Yani bayılıyorum bu yönden oyuna. Şuradan beş yüz alalım da ek olsun. O yönden çok seviyorum. Ama Stardew Valley falan da güzel. Onu da çekebilirim, evet. Bilgisayarda indirili. Hiç oynamadım onu. Bana karışık gelmişti videolarını izlediğimde. Ama o da çekilebilecek bir oyun. Güzel bir oyun. Yanlış yapmadık değil mi? Tamam. Arazi açık arttırması. Zaten yarım saat oldu yine. Bu araziyi yaparız. Anlaşmalarımızı yapar. Hissemizi alır. Burada videoyu kaparım. Açık arttırmaya başlat. Benden altı bin çıkar başkan. yedi bin vereceğim. sekiz bin veriyorum. Ya kendi kendime rakip olamıyormuşum. Para o kadar fazla ki. Ben hiç uğraşmayayım. Şuradan dokuz yüzümü alayım bir. Hadi.
Yakın olması avantaj. bir, iki, üç, dört. O çıkacak birazdan. Şöyle bir gidelim. on tane koyak da iki liralık petrol için yüz lira ceza yemeyek. Ya bu kadar mı? Hani bir ödül mödül bir şey yok. Hiçbir şey yok. Neyse şunu alak bari. Şimdi kar etti mi şimdi? Para da var yüz otuz bin. Fazla uğraşmıyorum. Önce arsamızı alalım bir. Ee, şurayı alacağım. Geri. Tabii senden hiçbir şey almayacağım. Anlaşmamızı yapalım. sıfır doksan dört. yüzde elli indirim. Bir de hissemizi alalım. Videoyu kapatayım. <laughs> Eksi yüz kırk iki. Hadi beş bine ver. Ver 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 ver. Mis. Mis. Burada videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir eleştiriniz, yorumunuz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya da sosyal medya hesaplarımdan yazabilirsiniz. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.